Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Allah'a kulluk için geldiğimiz şu dünya hayatında nefis ve şeytanın kıskacı altındayız. Maalesef nefis ve şeytan bizimle uğraşıyor, ibadetü taat önünde ciddi engel teşkil ediyor. Bizim de ibadetü taata karşı maalesef ki tembelliklerimiz oluyor. Bu tembelliği nasıl yenebiliriz? İbadetlere karşı bu tembellikten nasıl kurtulabiliriz? dokuz maddede bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Bu tür faydalı videolardan hemen haberdar olmak için kanalımıza abone olmanızı ve kardeşlerimizle bu güzel paylaşımları paylaşmanızı istirham ediyorum. Değerli kardeşlerim, ibadetlere karşı tembellikten kurtulmak için birinci yapacağımız şey Allah'tan yardım istemektir. Asla kendimize güvenmememizdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz bin Cebel'e namazlardan sonra bir dua okumasını, dua yapmasını tavsiye etmiştir. O dua şöyledir. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım seni zikretmem, sana güzel ibadet etmem ve sana şükretmem konusunda bana yardım et Allah'ım. Bu duayı asla ihmal etmeyelim. Allah'tan yardım isteyelim değerli kardeşlerim. Hazreti Şuayb aleyhisselam da ciddi uğraş verdi. En sonunda dedi ki وَمَا تَوْفِيقِي اِلَّا بِاللّٰهِ. Benim muvaffakiyetim, başarım ancak Allah'ın yardımıyladır. Allah'ın yardımı olmadan ben hiçbir şey yapamam diyeceğiz. Allah'a yalvaracağız. İkinci olarak değerli kardeşlerim, kendimize mutlaka bir program yapacağız. Şu saatte namazımı eda etmeliyim. Şu saatte Kur'an'ımı okumalıyım. Şu saatte zikrimi yapmalıyım. Bir söz var. Derler ki programlı olmayı başaramazsanız başarısız olmayı programlamış olursunuz. Dolayısıyla güzel bir liste yapacağız ve o listeye mutlaka uyacağız. Üçüncüsü tedricilik. Bir anda bütün ibadetleri yapmanın derdinde olmayacağız. Eğer böyle yaparsak patlarız. Farzlar elbette ki hemen yapılmalı ama nafile ibadetlerimizi kademe kademe, yani artıra artıra. Nasıl ki arabayı hareket ettirirken evvela birinci vites, sonra iki, üç, dört, beş öyle gidiyoruz. Bir anda beşe takmıyorsak bunda da aynen o şekilde yapmamız lazım. Kademe kademe devamlı ilerlete ilerlete devam etmemiz gerekiyor. Dördüncüsü değerli kardeşlerim, aldığımız kararlara mutlaka uymalıyız. Programlarımızı ihmal etmeden yapmalıyız. Size bir hadise anlatayım. Bir müftü anlattı. Dedi ki müftülükte otururken daha yeni bir genel müdürlükten emekli olmuş birisi yanıma geldi. Oturduk, sohbet ettik. Ezan vakti yaklaştı. Hocam ben camiye gitmem gerekiyor dedi.
Ben de dedim ki müftülüğümüzde mescit var. Ezan okunduğu zaman cemaatle beraber namaz kılabiliriz dedim diyor. O müftü anlatıyor. O emekli olan müdür abimiz demiş ki hocam ben Allah'a söz verdim. Ya Rabbi emekli olduktan sonra çok ciddi bir sorun olmadığı sürece beş vakit namazımı camide cemaatle kılacağım. Dolayısıyla gitmem lazım hocam dedi diyor o müftü. Ben de beraber camiye gittik diyor. İşte biz kararlarımızın peşinde böyle ciddiyetle durursak müftüyü de camiye götürürüz, biz de muvaffak oluruz. Beşincisi değerli kardeşlerim, çok zikretmemiz lazım. Eğer zikirden boş kalırsak şeytan bize musallat olur, her şeyi bize yaptırır. Altıncısı, salih insanlarla beraber takılmamız lazım. El mer'u ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Ondan mutlaka etkilenir. Fel yanzur ahadukum men yuhalil. Herkes kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat etsin buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Salih insanlar bizi hayra teşvik eder ama bozuk insanlar bizi istikametten çevirir, kaybederiz değerli kardeşlerim. Yedincisi, cenneti ve cehennemi tefekkür etmek lazım. İbadet yaptığımızda neler kazanıyoruz? İbadeti bıraktığımızda veya harama bulaştığımızda nelerle karşı karşıya geleceğiz? Hesabı, cenneti, cehennemi, ahireti devamlı düşünmek lazım. Buna paralel olarak sekizinci maddemizde ilim meclislerinde, vaaz meclislerinde çok bulunmak lazım. İnsan o ilim meclisinin bereketinden gerçekten çok istifade ediyor. Ulema öyle diyor. İnsanın kalbi toprak, vaaz-ı nasihat yağmur gibidir. Son maddemizde değerli kardeşlerim, ölümü düşünmek lazım. Yarın öbürsü gün öleceğiz. Bu dünyayı bırakıp ahirete gideceğiz. Herkes bizi terk edecek, herkes bizi unutacak. Amellerimizle baş başa kalacağız. Bu ameller beni kurtarır mı, kurtarmaz mı? Bunu düşünmek lazım. İnşallah bu maddelere dikkat ettiğimiz takdirde ibadetlere karşı tembelliğimizi büyük oranda gidermiş oluruz. Bu video, bu konu çok önemli konudur. Onun için ne olur arkadaşlarınızla mutlaka paylaşın. Onlar da öğrensinler. Biz de hissedar olmuş olalım manevi olarak. Onlar ibadet ederler, biz de kazanmış oluruz. Allahü Teala her daim bize kazandıracak amellerle bizleri meşgul eylesin. Allah'a emanet olun.